We can make it right. Start another life. Make it worth the fight. As long as I'm breathing, I'm still believing we can make it right.
Merhabalar, ben Ayşe Kaya. Bugün sizinle 10 dakika süren hem de yağlarımızdan kurtulmamıza yardımcı olan bir yoga pratiği yapacağız. Eğer çok az zamanınız varsa ve aynı zamanda yağlarınızdan kurtulup formunuza kavuşmak istiyorsanız bu pratik sizin için o zaman. Hazırsanız eğer matınızın üzerine gelin ve başlayabiliriz. Bağdaş pozisyonunda, rahat bir oturuş pozisyonunda başlıyoruz. Nefesimizi alırken kollarımızı gökyüzüne doğru uzatıyoruz. Omurgamızı tek tek üst üste bindirip omuzlarımızı aşağıya doğru bastırıp avuç içlerimizi birleştirelim. Ve nefesi verirken yavaş yavaş kalbimize doğru indirelim. Şimdi tekrar nefes al ve kollarını gökyüzüne doğru uzat iyice ve nefesi verirken avuçlarını birleştir. Yavaş yavaş kalbine doğru indir. Son kez çok derin bir nefes al bu sefer. Kollarını iyice uzat. Ellerinden yukarıya doğru birisi çekiyormuş gibi sanki. Omuzlarını aşağıya doğru ittirmeyi unutmadan. Ve verdiğin nefesle avuçlarını birleştir. Yavaş yavaş kalbine doğru indir. Şimdi ellerinle öne doğru adım adım yürümeye başla. Göğüs kafesini yere doğru sanki bir sıvı gibi erit adeta. Başını, kalbini yere doğru yaklaştır. Kalçan yerden kalkmasın. Nefesini verirken yavaş yavaş yüksel tekrar ellerin yardımıyla. Şimdi dizlerini kalça genişliğinde açıp, ellerini de omuz genişliğinde açıp dört ayak pozisyonuna yerleşiyoruz. Nefesini alırken göğüs kafesini açıp göbek deliğinden aşağıya doğru ittirip başını kalçanı yukarıya doğru kaldırıyorsun. Verdiğin nefesle çeneni göğüs kafesine yaklaştırıp sırtını yukarıya doğru kabartıyorsun. Aldığın nefesle açıl. Baş kalça yukarıda, göbek deliği aşağıda. Verdiğin nefesle kapan, çene göğüs kafesinde. Tekrar al nefes, açıl. Ve ver nefes, kapan. Son kez derin bir nefes al. Ve verdiğin nefesle bu sefer ayaklarını takıp dizlerini kaldırıp aşağı bakan köpek pozisyonuna yerleş. Dizlerini sanki bisiklet sürüyormuşsun gibi öne arkaya hareket ettirmeye başla. Şimdi sabitlen. İki topuğunu da yere doğru yaklaştırmayı dene ve nefes alırken sağ bacağını gökyüzüne doğru uzat. Nefesini verirken dizini bük. Sol dirseğe ve sağ dirseğe yaklaştır. Aldığın nefesle uza gökyüzüne. Verdiğin nefesle sol dirsek ve sağ dirsek. Aldığın nefesle uza.
Verdiğin nefesle sol dirsek ve sağ dirsek. Al tekrar uza son kez ve ver nefes. Sol dirsek ve sağ dirsekte takılı kal. 5, 4, 3, 2, 1 ve tekrar aşağı bakan köpek pozisyonuna doğru yerleş. Derin bir nefes al. Rahatça nefesini ver. Omurganı iyice düzleştir. Başın, omurgan, kolların düz bir çizgi üzerinde hizalansın. Karnını içine çekmeye çalış buradayken. Göğüs kafesini bacaklarına doğru yaklaştır iyice. Ve nefesini alırken sol bacağını yükselt bu sefer. Nefesini verirken dizini büküp sağ dirsek ve sol dirseğe yaklaştır. Aldığın nefesle uza gökyüzüne. Verdiğin nefesle sağ dirsek ve sol dirsek. Tekrar al nefes, uza. Ver nefes, sağ dirsek ve sol dirsek. Son kez al, uza. Ve verdiğin nefesle sağ dirsek, sol dirsek kal orada. 5, 4, 3, 2, 1 ve tekrar aşağı bakan köpek pozisyonuna yerleş. Dinlen birkaç nefes. Ve son nefesinle beraber ayaklarınla ellerinin ortasına doğru yürümeye başla. Uttanasana'ya doğru başını bacaklarına yaklaştır. Al nefes, parmak ucuna yüksel, Ardha Uttanasana. Ver nefes, baş bacaklarda. Elleri bele yerleştir. Derin bir nefes alırken gövdeni uzat. Tadasana'ya doğru, kolları gökyüzüne doğru uzat, geriye doğru bükül. Nefes al, ver nefesi, avuçlar kalbinde. Al nefes, tekrar uzat kollarını gökyüzüne doğru. Açıl, bütün oksijeni göğüs kafesine doldur. Ver nefes ve avuçlarını birleştir, kalbine doğru getir. Sırtını yere paralel bir şekilde uzat. Kal burada. Karnını içine çek iyice. Verdiğin nefesle avuç içlerini yere doğru bırak. Sağ ayak arkada, sol ayak da arkada, planktesin. Plankte kal. Plankteyken kalçayı çok yere değil, çok yukarıya da değil, tam ortaya getiriyoruz. Ayaklar kalça genişliğinde açık olsun. Eğer kendini zorlamak istiyorsan ayakları tamamen birleştirebilirsin. Şimdi derin bir nefes al. Verdiğin nefesle iki dizini de bırak. Göğsünü, çeneni bırak. İttir bedenini kobraya. Nefes al derin bir şekilde. Nefes verirken aşağı bakan köpek pozisyonuna yerleş. Şimdi nefes alıp sol bacağını gökyüzüne doğru uzat. Nefesini verirken dizini bük ve iki elinin arasına at. Yüksek hamleye doğru kollarını uzat. Derin bir nefes al. Sağ bacak düz, sol diz 90 derece. Göğüs kafesini aç, kolları geriye doğru bir tık daha al. Nefesini verirken savaşçı ikiye yerleş.
Nefes al. Sağ el sağ bacakta, sol kol matın sağına doğru uzasın. Nefes ver ve sol dirsek sol dizde, sağ kol gökyüzünde. Eğer burada kendini rahat hissediyorsan, esnek hissediyorsan sol eli yere doğru bırakabilirsin. Sırtını arkadaki duvara yerleştirmeye devam et. Derin bir nefes al ve yavaşça sol ayağını düzleştirip, sol bacağını düzleştirip sırtını tekrar arkadaki duvara yerleştir. Trikonasana. Derin bir nefes al. Yavaşça tekrar dizini bük ve kolları yükselt. Yüksek hamleye doğru topuğunu yükselt yukarı. Sağ bacak düz. Nefes al, geriye açıl. Nefes ver. Elleri tekrar yere bırak. At arkaya ayağını, planktesin. Plankteyken yavaşça kalçanı sağa ve sola yaklaştırmaya başla. Matın bir soluna bir sağına olacak şekilde her seferinde kalçanı yükseltmeyi hedefle. Bu sayede karın kasları olabildiğince aktifleşecek. Ve son 5, 4, 3, 2, 1 ve ortaya gel. Sol dirseği bırak yere, sağ dirseği de bırak. Dolphin plank'teyiz. Ve buradan gövdeni de bırak. Başını yüzüstü bir şekilde yerleştir. Aldığın nefesle kobraya yüksel, ellerinden güç al, geriye doğru iyice uza. Karın kasların uzun. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek pozisyonuna yerleş. Nefes al ve sağ bacağını gökyüzüne uzat. Nefes ver ve dizini çek. Karnına doğru yaklaştır. İki elinin arasına yerleştir. Al nefes, yüksek hamle. Kalça yere yakın, sağ diz 90 derece, sol bacak uzun. Geriye doğru iyice açıl, kolları geriye uzat. Derin bir nefes al. Sol topuğu bırakırken nefesini ver. Savaşçı 2. Bakışların sağ orta parmakta. Nefes alırken sol eli sol bacağı bırak. Sağ kolu uzat matın soluna doğru. Nefes verirken sağ dirseği sağ dizine bırak. Sol kolu matın sağına uzat bu sefer. Burada yine güçlü hissediyorsan sağ elini mata doğru indirmeyi dene. Ve sol kolunu gökyüzüne uzat. Şimdi daha da esnek hissediyorsan sağ bacağını düzleştirip Trikonasana'ya yerleş. Kollar dümdüz bir çizgi olsun, iki omuz üst üste yerleşsin. Göğüs kafesin açık, gövden tamamen matın soluna doğru açık. Şimdi yavaşça dizini büküp tekrar savaşçı. Ardından topuğu kaldır. Yüksek hamle. Nefes al, geriye doğru açıl. Nefes ver ve elleri bırak yere, at arkaya ayağını planktesin. İki dizini de bırakıp çocuk duruşuna yerleşebilirsin.
Elleri bedenin arkasında kavuştur. Başının tepesine doğru kaldır. Omuzları geriye yuvarla. Alnının tam ortası yerde. Şimdi nefes al ve yüksel gökyüzüne doğru. Kalbini bütün güzelliklere aç. Nefes ver ve gövdeni tekrar bacaklarını alnını yere bırak. Aldığın nefesle uza. Kalk yukarı, verdiğin nefesle tekrar bırak. Son kez derin bir nefes al. Kolları bedenin iki yana doğru aç. Uza gökyüzüne son kez avuçlarını birleştir. Yavaş yavaş kalbine doğru getir. Kendine, bedenine bu vakti ayırdığın için teşekkür et. Namaste. Çok teşekkür ederim. Umarım çok faydalı bir pratik olmuştur. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bu videonun altına yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bundan başka istekleriniz ya da görüşleriniz olursa dediğim gibi yorum kısmına mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.